Günaydın herkese. Ben şu an Tayland'ın Pai diye bir kasabasındayım. Burası çok küçük, çok şirin bir kasaba ve Tayland'ın kuzeyinde bulunuyor. Burayı gezmek için motora sahip olmanız lazım. Çünkü çok fazla gezilecek nokta var ve ucuza gezmek istiyorsanız da motor kiralamanız şart. Ben gidip 2 günlük motor kiralayacağım. Bakalım bu defa neler yaşayacağız. Bu arada kanala abone olmayan varsa lütfen abone olsun. Videoları falan beğenirseniz, yorum yaparsanız da etkileşime falan giriyormuş. Belki orada izlenirsek bu fakir kardeşiniz para falan kazanacak ileride. Ve bu parayla da tabii daha çok yer gezebileceğim. Şimdiden beğenen, yorum yapan herkese teşekkürler. Bu benim marketten almış olduğum makarna kabı. Bunu 2 TL'ye aldım. Çünkü benim bir kasem yoktu. Ama şu makarnaları 7-Eleven marketlerden 1 liraya alabiliyorsunuz. Bugün karnımı bu makarnalarla doyuracağım. Çünkü motor falan kiralayacağım ya. Bütçeyi aşmış olurum. Motoru kiraladım. Bir önceki videoda motor kiralamadan bahsettiğimden dolayı o anları çekmek istemedim. Şu anda da bambudan yapılmış bir köprüden geçiyorum. Çok sallanıyor. Böyle değişik bir bambu köprüsü. Yüksek korkusu olanlar bundan nasıl geçiyor? Merak konusu. Ve ben motoru buraya park ettim. Şimdi bebeğim yalnız güneşte kalmış bu bebek. Şimdi oturunca büyük ihtimal kıçım yanacak. Böyle bir motorum var. Bunu çok ucuza kapattım. Günlük 100 baht. Yani 17 TL. Yani 3 dolar. Yani 3-3,5 dolar. Çok ucuza bu motoru kiraladım. Fazla hız yapmıyor. Yani 70'i falan geçmiyor ama yine de benim için güzel bir tercih oldu. Bakalım. Şimdi gözlüğe ihtiyacım var. Çünkü videoda görmüşsünüzdür. Gözlüğümü şelalede düşürdüm. O yüzden gidip çok ucuza bir gözlük almam lazım. Ondan sonra gözlük alacak olduğum yere geldim. Fiyatlar 99 bahtmış. Şöyle bir tane beğendim. Hep birlikte deneyelim. Evet, sizce nasıl oldu? Benim için ucuz olması önemli. Hemen bir kontrol yapayım. Evet, güzele benziyor. 17 TL'lik bir gözlük için bence hiç fena değil. Bunu alıyorum. 99 baht. Hemen teyzeye 100 baht vereyim.
Ve bu arada Tayland'da merhaba demek Swadee Krap. Dur size söyleyeyim de. Swadee Krap. Okay. I want these glasses. Okay, thanks so much. Evet. 100 baht verdim. Okay, goodbye. Yalnız benim sürekli üzerimde anahtarı unutmama ne demeli? Gerçekten bu kaçıncı anahtarı unutuşum? Umarım başıma bir şey gelmez. Hadi gidelim artık. Bu arada maske takmayı unuttum ya. Video çekeceğim derken. <laughs> Çok güzel köy yollarından gidiyorum şu an. Epey küçük bir kasaba burası. Ve herkes çok güler yüzlü. Herkese Swadee Krap falan diyor böyle. Gülümsüyorlar. Fotoğraf falan çektiriyorlar benimle. Benimle fotoğraf çektirme sebeplerini de merak ediyordum. Sanırım ben uzun boyluyum. Asyalılar kısa boylu. Ben onlar için dev adamım. Belki de o yüzden fotoğraf çektiriyorlar. Şu an yol kenarındayım. Birkaç açıklama yapmak istedim. Bu buff'ı niçin takıyorum? Buranın kuzeyi, yani Tayland'ın kuzeyindeki hava kirliliğinden dolayı. Arkadaşımın dediğine göre burada çok fazla pirinç yakıyorlarmış. Tarlayı yaktıklarından dolayı kötü hava oluşuyormuş. O sebepten de çok inanılmaz bir çirkin havası var. Yani buff veya maske takmadığınız zaman baş ağrısı, mide bulantısı oluyor. Ben ilk başta takmamıştım ve bayağı bir etkilenmiştim. O yüzden gelirseniz maske takmaya dikkat edin. Ve YouTube'daki ikinci videom şelaleler, tapınaklar, kanyonla alakalı olacak. Niçin YouTube'a atıyorum? Çünkü Instagram'a yıllarca attım. Mesela ben 2 sene önce İran'a gittim. İran'la ilgili içerikler çok geride kaldı. Ya da işte yok artık, yani kimse göremiyor. Ya da bana birisi İran'ı sorduğu zaman 2-3 tane fotoğraf var, onları gösteriyor. Ama YouTube'a atmış olsaydım İran seyahatimi, insanlar girip 15 dakika boyunca İran'da neler yaşadığımı, nasıl bir kültür olduğunu izleyerek görmüş olurdu. Umarım bu saatten sonra Instagram'da 15 saniyelik storylerde anlatmak yerine dakikalarca YouTube kanalına attığım videolardan açıklama yapacağım. O şekilde. Şimdi gezme başlasın. Az önce bir polis kontrol noktasından geçtim. Polisler yine bana el etti falan. Ben görmemiş gibi dümdüz hiç gaza da basmadan devam ettim. Arkamdan falan gelen de olmadı. Yani benim kimliğim, yani benim ehliyetim uluslararası değil. O yüzden beni her durdurduklarında 500 baht ceza yazıyorlar.
Az önce de bir tane Hollandalı çocuktan öğrendim. Bana şey dedi. Öğrenci olduğunu, paranın olmadığını göster dedi. Benim cüzdanım burada. Yanımda böyle 500 baht değil de 100 baht, 120 baht falan taşıyorum. Öğrenciyim diyorum. Benim bu kadar param var. Eğer öyle dersen sana ceza yazmaz. Belki de 100 baht falan yazarlar dedi. Bundan sonraki taktiğim o. Eğer beni durdururlarsa param yok falan diyeceğim. Belki işe yarar. Şu an polis kontrolüne geldim. Benim çantamı aradılar, motorumu aradılar. Ondan sonra da birlikte fotoğraf çektirdik. Böyle polis arkadaşlar herkesi durduruyorlar. Ama çok sevimliler. Şelalenin olduğu yere geldim. İşte az önce polisler durdurdu. Çekim yapamadım. Çekim yaptım. Sildirdiler. Dediler hani yasak. İşte izin isterim olmaz dediler. O sırada da işte motorun altını üstünü aradılar. Çantamı didik didik ettiler. Onun dışında ceplerime falan baktılar. İşte neyse. Yani uyuşturucu falan var mı yanında, içiyor musun falan diye sordular. Sonunda temiz çıktım tabii. En sonunda fotoğraf çektirdik birlikte. Öyle bir anı oldu benim için. Ben ilk başta bir tırstım. Lan dedim yine mi ceza yiyeceğim? Ama kıyafetleri farklıydı. Trafik polisi değildi bunlar. Direkt anladım zaten. Motorlu polisti. Türkiye'deki Yunuslar gibi. Öyle bu da <laughs> değişik bir anı oldu benim için. Bu gözlüğe hala alışamadım. Kafama biraz büyük geliyor. Böyle sallayınca düşüyor. Doğal jacuzzi'nin olduğu yere geldim. Doğal havuz şeklinde. Burada su birikintisi var. Aynısı Karadeniz'de de vardı. Rize'de bir tane şelaleye gitmiştik. İsmini şu an hatırlayamadım ama oraya benziyor. Burası da değişik bir yer. Belki şuradan ben de suya girebilirim. Şimdi deneyeceğim. Bu suya girmesem içimde kalırdı. O yüzden atlayacağım ya. Tabii kaymazsam, kayalar çok kaygan. Benim bir arkadaşım var. O da 1,5 senedir Asya'yı geziyor. Büyük ihtimal videoyu izleyeceksin sen de. Berkan. Hatta YouTube kanalının ismi Berko TV. O bu şelalede düşmüş. Hatta bana söyledi ya, ağladım falan diyor korkudan. Şu yukarıdan kayıp düşmüş. O yüzden ben de çok dikkat ediyorum burada düşmemek için. Bakalım nasıl bir yer. Sandaletlerimi çıkartmadım ayağımdan. Oh. Yeah. Buz gibi. <laughs> Evet. Gerçekten soğuk.
Burada tek başımayım. Kimse kalmadı. 5-10 dakikadır bu suyun içerisindeyim. Artık üşümeye başladım. Hemen çıkıp kurulanacağım. Fazla da dışarıda kalmak istemiyorum çünkü sivrisinekler falan var. Çok rahatsız edici. Böyle kafam büyüklüğünde örümcekler var. İşte onlar geliyor size. Üstünüze falan çıkıyorlar. O yüzden hemen buradan kaçacağım. Gidip biraz su içmek istiyorum. Ondan sonra saate göre de ya diğer şelaleye gidebilirim ama büyük ihtimal bugün gitmeyeceğim şelaleye. Onun yerine Pai Kanyon'una gidebilirim. İşte belki bir tane tapınak gezebilirim. Şu an bilmiyorum. Motora binince düşüneceğim onu. Yani şu an anın tadını çıkartıyorum. Bir 5 dakikada bu suyun içinde kalıp sonra buradan, bu güzel yerden ayrılacağım. Şuradan çıkana kadar ecel terleri döktüm. Çok kaygandı. Yani benim için çok kaygandı. Çünkü ben böyle yerlerde tedirgin olan birisiyim. Yani hep böyle suya falan girmeyi seviyorum ama tedirgin olan da bir insanım. Neyse, zor da olsa çıktım. <laughs> Birkaç defa kaydım falan, böyle kafam suyun içine girdi. Ama çıktım. Bu güzel efsanevi yerden ayrılıyorum. Şimdi yemek yemeye geldim. Bu yemeğin ismi Pad Thai. Bu çubuklarla yiyorsunuz. Ve bu yemeğin fiyatı 35 baht, yani 6 TL. Tayland'da sokak yemekleri çok ucuz ve lezzetli. Şu an, <laughs> pardon, yine maske takıyormuşum. Şu an White Buddha diye bir yere geldim. Bu Beyaz Buda diye geçiyor. Burası motor park yeri. Ben de motorumu buraya park ettim ama içimde küçük bir pişmanlık var. Çünkü bu sonu olmayan merdiveni çıkmak istemiyorum. Yani nereden baksam 500 tane merdiven var. Ben ne yapacağım? Şurada bir tane asfalt bir yol var. O yolu deneyeceğim. Büyük ihtimal tapınağa kadar çıkıyordur. Bakalım, eğer çıkıyorsa yukarıda görüşürüz. Motorla asfalt yoldan buraya ulaştım. Ama korkunç gerçekle karşılaştım. Burada da merdivenler devam ediyor. Şurada uyarılarda falan bulunmuşlar. İşte mini etek giymeyin, işte askılı giyinmeyin, bu tarz şeyler. Çünkü burası bir tapınak ve White Buddha dediğim yer, beyaz Buda'nın olduğu yer. Bir tapınak. O yüzden kurallara uymak lazım. Şurada politely yazıyor. Ne demek bilmiyorum. Şimdi Translate'ten baktım. Kibarca demek. Ha, polite. Doğru, politely. Şimdi hatırladım. Lütfen sessizce çıkınız yazmış. Hadi bakalım. Yürüyüş başlasın. 2, 3. Kaç merdiven var sayacağım. 6, 7, 8, 9, 10.
Geldim. Tam 320 tane basamak çıktım. Tahmin ettiğimden de daha fazlaydı. Gerçekten su gibi terledim. Tayland çok sıcak, çok nemli. Bugün de çok kirli bir havası var. Normalin 8-9 katı kirli bir havası var. Şimdi White Buddha'nın önündeyim. Umarım gözüküyordur. Şehir bayağı bir ayaklarımızın altında. Şu an epey yüksekteyiz. Şurası çıktığım merdivenler. Zaten gelen herkes kendini bir böyle basamaklara atıyor. Kimse <laughs> Buda'yı iplemiyor. Bu kadar yükseğe tapınak yaparsanız tabii kimse iplemez. Allah'ım çok kötü ya. Ama birazdan ben de şuraya oturacağım. Bir 15-20 dakika dinleneceğim. İlginç bir yer. Şuranın bir fotoğrafını çekmek istiyorum ya. Bugüne ait bir hatıra kalsın. Burası da çok eski zamanlarda yapılmış bir temple, bir tapınak. Ve şu çok dikkatimi çekiyor. Tayland'daki tapınakların hepsinde Buda'da sol el bu şekilde, sağ el dizinin üstünde. Bütün Budalarda, bütün tapınaklarda bu şekilde inandıkları tanrılar elini bu şekilde koyuyor. Şu an 2. Dünya Savaşı'nda kullanılan bir köprüye geldim. Burada saklanıyor. Ama göstermek istediğim o değil. Burada da gelin damat fotoğraf çekim var. Böyle motorla poz veriyor damat. Yani bu sektör her yerde işliyor ya. Düğün fotoğrafçılığı. Gelinimiz de bu. Öyle yani. Göstermek istedim. Motor kullanırken yol kenarında bir şey gördüm. Büyük bir şey. Epey büyük. Çok değişik hayvanlar ya. Şu an ilk defa bu kadar yakından görüyorum. Epey yaşlı ve yorgun duruyor yalnız. Fark ettiniz mi? Ayağında da zincir var. Tayland ne yazık ki bu şekilde filleri zorla sirklere veriyorlar. Zorla böyle üstüne falan biniyorlar. Zavallı bayağı bir hasta gözüküyor. Burada bir tane daha var. Onun da ayağında zincir var. Ben burada bir tane çiftliğe gitmek istedim. Filleri kurtarma çiftlikleri var ama çok pahalıydı. Tek gidiş Tek seferde gidiş 60 dolar falandı. Pardon, yanlış olmasın. 3 kilo aynen 60 dolar. Benim o kadar bir bütçem yoktu, o yüzden gidemedim. Eğer sizin bütçeniz olursa, paranız varsa mutlaka gidin. Fil kurtarma merkezi diye geçiyor oralar. Girişi dediğim gibi 1800 baht civarı. Gittiğiniz zaman filleri orada sevebiliyorsunuz, yıkayabiliyorsunuz, besleyebiliyorsunuz. Giriş neden pahalı onu da açıklayayım. Bu filleri sirklerden kurtarmak için yaklaşık 200 bin dolar falan ödüyorlarmış. Ve bu hayvanlar günde 200-300 kilo besin alıyorlar. İşte ot olsun, saman olsun falan. Bunların maliyeti yüksek olduğundan dolayı girişte o yüzden 60 dolarmış. Ben gidemedim ama en azından yakından görmüş oldum. Belki ileride gidersem filleri falan yıkayabilirim. Aynen. Eğer bir gün gidersem fil besleyeceğim, onları yıkayacağım. Belki onlar da beni hortumuyla falan ıslatır. Bilemiyorum. Ama şu an üzüldüm tabii. Zavallılar zincirlenmişler. Motorumu buraya park ettim ve Pai Kanyonu'na doğru ilerliyorum. Önümde bir 5 dakikalık bir yol var. Patika. O yolu yürüyeceğim. Bu arada bir iyi şey oldu, bir kötü şey oldu. Birincisi su buldum kendime. Bu güzel haber. Kötü haberse boynuma takmış olduğum cüzdan vardı ya, su geçirmez kılıf. Az önce o koptu. Bence birisinin bana nazarı değiyor. Her gün başıma bir şey geliyor yani. Her gün bir şeylerden feragat ediyorum. Neyse. Bu arada sesleri duyuyor musunuz? O kadar çok hayvan var ki burada. Şu an üzerime sıçıyor bile olabilirler yani. Islanıyorum nedense. Harbi bunlar sıçıyor bence. Ağustos böceği bunlar. Ve inanılmaz fazla ses çıkartıyorlar. Patikayı göstereyim sizlere. Böyle bir patika. Kanyona geldim. Böyle bir yer. Bayağı yeşillik falan. Aynı zamanda kalabalık çünkü gün batımını izlemeye onlarca insan geliyor. Tek kötü tarafı yükseklik korkusu olanlar burada yürüyemez. Merak edenler videonun devamını izlesin. Evet. Az önceki çifte yol verdim. Çünkü çok dar bir alan. Birisi düşüp ölebilir. Şimdi şuradan ineceğim.
Göründüğü kadar kolay değil buradan inmek. Haydi bakalım. Okey. Sıra bizde. Evet, gerçekten kolay değil. Engebeli bir arazi. Kaymamak için çaba harcıyorum. Bugün bahsettim sanırım sandalet çok önemli diye. Parmak arası terliğiniz olsaydı böyle bir arazide yürüyemezdiniz. Ama ben kolaylıkla yürüyebiliyorum. Bu kız nereye gidiyor acaba ya? Ben de onu takip ediyorum ama. Evet, iki seçeneğiniz var. Birisi buraya gitmek, birisi buraya gitmek. Ben hadi oyun bozanlık yapmayayım. Şuradan gideyim. Ama çok güzel bir görsel var. Şöyle bir gün batımı. Sevdim burayı. Bir de giriş falan ücretsiz ya. Sanırım ben bedava olan yerleri seviyorum ya. Onu fark ettim.
How much money do you have? We started off with 3,000.
Tripodumu buraya koydum. 10 saniye ayarladım. Evet, 9, 8, 7, 6. Şimdi şuraya geçip poz vereceğim. Evet, büyük ihtimal 10 saniye doldu şu an. Gidelim bakalım nasıl bir fotoğraf çıkmış. Şuraya da havluyu serdim. Herkes pis pis toprağa oturuyor. Ben bir Türk olarak gazete bulmasam da, poşet bulmasam da. Evet, şöyle bir fotoğraf çekmişim. Tabii bakalım nasıl çıkmış. Fena değil. Benim için epey verimli bir gündü. Çok yorucuydu. Şu an epey yorgunum. Acıktım. Şimdi yemek falan yiyeceğim. Duş alırım. Dinlenirim. Akşam da biraz takılmaya falan çıkarım. Ama o anları kayıt altına almayacağım. Şu an videoyu sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada her çarşamba ve her pazar video atacağım YouTube kanalına. Bildirimleri açarsanız zaten size de haber gelir. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.